Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, İsrail Dış İstihbarat Teşkilatı Mossad, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde İsrailli iş adamlarına saldırı planlayan İran Devrim Muhafızları ile ilişkili bir hücrenin liderini İran'da sorguya çektiğini duyurdu. Mossad'dan yapılan yazılı açıklamada Güney Kıbrıs Rum yönetiminde İsrailli iş adamlarına saldırı planlayan Yusuf Şehabez Abbas Alilu isimli kişi liderliğinde bir İran hücresinin ortaya çıkarıldığı belirtildi. Açıklamada İran Devrim Muhafızları ile ilişkili hücrenin başı Alilu'nun Güney Kıbrıs Rum yönetimine geçmeden önce İran'da sorguya çekildiği ve saldırı planının detaylarını itiraf ettiği ifade edildi. Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki güvenlik güçlerine saldırı planının iletildiği ve bu şekilde hücrenin çökertildiği aktarılan açıklamada, hücrenin İran Devrim Muhafızlarından talimat ve silah aldığı bilgisi verildi. İsrail ordusu radyosu da Alilu'nun İran Devrim Muhafızlarıyla ilişkili olduğunu söylediği saldırı planının detaylarını İsrail istihbaratına itiraf ederken çekilen video kaydını yayınladı. Güney Kıbrıs Rum yönetiminden konuya ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı. İran tarafından da İsrail'in iddialarına ilişkin henüz bir açıklama gelmedi. İsrail Kamu Yayın Kuruluşu KAN, Pazar günü Amerika ve İsrail istihbaratıyla işbirliği içinde İran'ın Güney Kıbrıs'taki İsrail hedefleri ve sivil Yahudilere yönelik saldırı planının engellendiğini duyurmuştu. İsrail'in Yediot Ahronot gazetesi de Güney Kıbrıs Rum yönetimi istihbaratının bir hücre yapılanmasına operasyon düzenlediğini ve hücrenin üyelerini gözaltına aldığını aktarmıştı.